Buraya şarkı koyacağım. Çok güzel, çok sevinecekler. <laughs> Nasıl olacak şimdi?
Hasibe, rezervasyon alıyoruz şu an galiba.
Efendim.
Hem de bu cumartesi pazara. Bugün ayın kaçı? Yarın ve ertesi güne.
Evet, muhteşem. Ben de buradaki kırmızı tasarımdaki odayı seçtim. Kapıyı açacak mısın artık?
Yok.
<laughs> Gördü. Birlikte biraz sohbet ediyorlar. Çay mı? Kadir, ne çayı bu? Siyah çay mı? Arkadaşlar, şurayı size göstermek istedim. Dünyanın en büyük ShopRite'ına gelmişim hiç bilmeden. Kahvaltıya geldik. Şimdi size şurayı göstereyim. Erkek kardeşim karşıdan geliyor. Günaydın arkadaşlar. Bugün çikolata kaynatmak için bir buçuk saat mesafede olan restorantımıza gideceğim. Böyle ayrıntılı bir şekilde sohbetli olarak arabada giderken gün içerisinde kaynattığım çikolataları ve hazırlık aşamalarını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi pomponumu ıslattım. Acil olarak bir makyaj yapıp çıkmam lazım. Sabah erken gitmem gerekiyordu aslında. Ama önemli <laughs> değil. Yapacak bir şey yok şu an. Madem geç kaldık, şöyle MAC'in hemen bir kremini süreyim yüzüme. Biraz aydınlatalım. Gerçekten yorucu bir gün olacak. Bu nedenle bari yüzümüz biraz canlı canlı görünsün. Restorantımızın mutfağı çok büyük. Bu nedenle hem çekim yapıp hem de çikolataları bugün orada kaynatacağız. 3 güne satış sayfası açılıyor. Bütün aşamalar bitecek. Açılışa özelde %15 indirim kartları bastırıyorum. Biraz yorucu oldu. Bugün de bütün işim bittikten sonra akşam yine çikolata siparişi vereceğim. Çünkü çekim için bütün çikolatayı kullanacağız ve başlangıç için çok fazla çikolata siparişi vermemiştim. Bu nedenle bugün bayağı uğraşıp kendimizi yoracağız. Şimdi hızlıca <laughs> makyajımı yapacağım. Çok fazla bir şey sürmeyeceğim. Biraz gözaltımı aydınlatmak istiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Pomponumu ıslattım.
Çok acıktım gerçekten. Bir de daha malzemeler var arabaya yüklenecek. Ablam zaten dünden gitti restorana. Ben de bugün kendim gideceğim. Erkek kardeşimin de işi var. Bütün eşyaları ben ve siz kamera eşliğinde arabaya yükleyip 1,5 saat şarkı söyleye söyleye gideriz şimdi. Evet, hızlıca günlük makyajımı yapıyorum. En sevdiğim rujla bütün makyajımı yapacağım. Şöyle iki tek hareketle. Çok. Evet, bu kadar. Bir de rimel süreceğiz. En sevdiğim fırçam küçük. Şöyle. 2 dakikada aydınlandık gerçekten. <laughs> Yani çok makyaj yapmayı sevmiyorsanız ya da böyle hızlıca çıkmanız gerekiyorsa hızlıca yapacağınız en güzel aydın makyaj diyebilirim. Benim için en büyük kolaylık bu. Hiç makyaj yapmamaktansa en azından birazcık aydınlık görünür. Evet, çok güzel oldu. Tamam. Bir de rimelimizi sürelim. Bugün böyle Maybelline'in bir tane rimeli var. Bu da çok güzel. Hemen şunu süreceğim. Güzel, bu kadarı yeterli şu an. Biraz da şurubunun şöyle kokonat suyundan süreyim. Evet. Şimdi çıkmaya hazırız. Önce eşyaları arabaya yükleyeceğiz. Daha sonra yolda şarkı söyleye söyleye birlikte gideceğiz. Şöyle küpelerimi taktım. Ablama da orada makyaj yapacağımız için şöyle küçük bir makyaj çantası ve saçlarımızı toplayacağımız için bir toka aldım. Şöyle küçük bir çanta hazırladım. Bunları da alacağız. Şimdi eşyaları arabaya yüklemem lazım. Daha sonra yola çıkacağız. <laughs> Şimdiden yoruldum.
Kahve almaya bir yere geçtik. Buranın en ünlü yeri. Böyle yol geçen hanı gibi bir yer. Erkek kardeşim bana eşlik etti bugün. Kadir merhaba der misin? <laughs> Şimdi size etrafı göstermek istiyorum.
Gel kenara abi.
Şöyle kahveyi aldıktan sonra üzerine şeker falan eklemek için ya da süt. Şurada bin bir çeşit süt var arkadaşlar. Şurada da kahve çeşitleri var. Size onları göstermek istiyorum insanları göstermeden. Şuradan gelip bardak boyunu seçip önce kahvenizi dolduruyorsunuz. Ben küçük bir bardak aldım şöyle. Sonra küçük böyle bir print çıkarıyorsunuz. Kahvenin size'ını girerek kahveyi aldıktan sonra şurada kendinize süt veya işte başka bir şey koymak isterseniz şöyle çok güzel bir yer yapmışlar. Minik. Kahvenizi doldurduktan sonra şöyle ödeyebilirsiniz karşı tarafta. Erkek kardeşim bana sandviç yaptı aç olduğum için sağ olsun. 1,5 saat yol gideceğimiz için halen sandviçi bekliyoruz. Şunları şurada gördüm. Göstermek istiyorum. Böyle marshmallow ilk defa görüyorum. Çok tatlı değiller mi? Civciv mi neyse artık. Çok tatlılar ya. Ne kadarmış bunlar Kadir? Şöyle numaramıza bakıp sandviçimizi alıyoruz. Evet, 360 numara. Kapıyı açacak mısın artık?
Yok.
<laughs>
Açın.
Bakayım. Aç. Kahve gerçekten muhteşem. Sevgili erkek kardeşim yine bir arkadaşını gördü. Birlikte biraz sohbet ediyorlar. Ben de onları bekliyorum. Höpürdete höpürdete kahve içiyorum. Çok sıcak gerçekten o yüzden. Çok sıcak. Sandviçimi yiyeceğim o beyefendi gelene kadar. Etrafı size göstermek istiyorum. Bu arada sandviçim şöyle yeşillikli ve beyaz yumurtalı bir sandviç. Göstereyim. Beyaz peynir, beyaz yumurta ve biraz ıspanak. Çok bir seçenek yok. Erkek kardeşim, sohbet ettin mi?
He. He. Nasıl bir Hatay şivesi görüyor musun?
<laughs>
Tamam.
Şeyi unuttum ya. Gözlüğümü.
Basacağım.
Git bakalım. Evet arkadaşlar, sandviçimizi yedik. Sonunda yola çıkabildik. Şu kemerimi takayım. Ötüyor.
İyi ki geldin Kadir ya. <laughs> Yolda sıkıla sıkıla gidecektim yoksa. Sevgili erkek kardeşimin müzikleriyle bu yolculuğa devam edeceğiz. Bu güzel yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz gerçekten. <laughs>
Ne demek, her zaman.
İyi ki geldin Kadir. Gerçekten çok mutluyum seninle bu yola gittiğim için.
Eyvallah kardeşim.
Ama işte herkes bilir, erkek kardeşiniz varsa onun arabasına bindiğiniz zaman onun müzikleri çalıyor. Neyse kötü değil ama bugün size farklı ezgiler yaşatacağız. Mesela şu bir tanesi aç. Ses ver.
Onu bir daha görmeyi
Kim söylüyor bunu?
Ben de bilmiyorum.
inan
<laughs>
Ağla kalbim damla.
istemezsin. Sana da acı verir bu son hallerim.
Dumrul. Hiç bilmiyorum.
Çeken bilir kardeşim, çeken bilir.
Bilirim sen de benim kadar kolay silemezsin. Ama şimdi başka renkte bakıyor.
Aa, hatırladım şarkıyı.
Dikenli güller sevilir, dikil başında durur. Şehir tamamen sinir, sihirim tutabilir. Bunu yazan ellerim birini boğabilir. Tüm iyi niyetleri pençelerim kayalardan kayabilirim. Yukarı baktığında ansızın karşımda belir. Burada bir şeylere aitim, kim o kim bilir. Acıdan kederden vakit bulamadım. Hanginizse ondan özür dileyemem.
Arkadaşlar çok zor <laughs> şartlar altında çekim yapıyorum. Çünkü sevgili erkek kardeşim şuraya bir telefon cihazı koymadığı için biri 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 diye ötüyor ya. Evet.
Evet, arabamız 540 beygir, hem direksiyonlu hem jantlı. <laughs>
Allah'ım bu erkekler neden böyle?
Full body kit var. 2 tane nitro.
<laughs> Kadir video çekimi yaparken sadece bunları anlatmıyorsunuz kardeşim. <laughs>
Biz arabadan başka bir şey bilmiyoruz.
Neyse biraz çikolata firmamdan bahsedeyim. Sevgili ablamla birlikte bugün çekim yapacağız, hikayeyi yazacağız, ön sayfayı hazırlayacağız. Ve çekimleri de sevgili erkek kardeşim kendisi yapacak. O yüzden benimle geldi sağ olsun.
Çok güzel araba videosu çekerim.
<laughs> Çok güzel araba videoları yapıyor ve çok güzel çikolata firmamızın da çekimlerini yapacak. İnşallah çok güzel olacak. Editleri de sen yaparsın değil mi kardeşim?
Hepsini.
<laughs> Evet sevgili erkek kardeşim güzel manzara bulduğu zaman bir de arabasının çekimini yapmazsa olmaz. Çekim yapıyor ya. <laughs> Ay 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 çok iyi ya. <laughs> Efsane erkekler, inanılmaz. Gerçekten arabasını çok seviyor. <laughs> Çektin mi?
Evet, harika oldu.
<laughs> Aferin sana.
Tabii.
Kahve içerek, müzik dinleyerek çok hızlı geldik. Gerçekten ben yolun farkına bile varmadım ya. Canım erkek kardeşim benim. Ne güzel araba kullanıyor ya.
BMW bir yaşam tarzıdır.
<laughs> Yetişmek üzereyiz. <laughs> Ya biz reklam yapmayı bırak. Yetişmek üzereyiz. Size ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum restoran sistemini burada. Evet arkadaşlar, yetiştik şu anda. Yolu keseceğiz ve restoran tam şurada. Diner yazıyor, size şöyle göstereyim. Burada restoran demiyoruz. Amerika'da böyle restoranlarla dinerlar arasında ufak bir fark var. Dinerlar ve bizim restoran şu an gördüğünüz gibi. Hemen yiyip kalktığınız bir yer. Yani akşam yemeğini de sabah kahvaltısını da hemen yiyip kalktığınız bir yer. Restoran gibi saatlerce oturmuyorsunuz. O yüzden buranın sistemi güzel. Şu an içeriği size göstereceğim geçince. Evet arkadaşlar, geldik şu an. Hemen kahvaltımızı hazırlamışlar zaten. <laughs> Kadir hemen başladı.
Tabii ki.
Şöyle ekmek arası tarzında yumurtayı wrap tarzında şöyle içine koymuşlar. Bir de Amerika'da çok yaygın olan French toast var. Şöyle tarçınlı beyaz ekmek. Bunu tatlı niyetine yiyeceğiz kahvaltıdan sonra. <laughs> Tam karşıda da benim yağlı boya tablolarım var. Çok tatlı görünüyorlar gerçekten. Sevgili ablam karşıda. Ufak bir işleri var. O da birazdan bize katılacak.
Yağlı boya videosu yaptın mı?
<laughs> Yok, yapmadım. Yaptığımız çikolatalar da karşıda sergileniyor. Birazdan size buranın sistemini göstereceğim. Şöyle insanlar hemen yiyip kalkıyor. Karşıda da tablolar görünüyor. İçeriği gezdireceğim birazdan sizlere. Evet, birlikte kahvaltı yapalım. <laughs> Çay mı? Kadir, ne çayı bu? Siyah çay mı?
Siyah çay istedim. Yeşil çay mı siyah çay mı?
Teşekkür ederim Kadir. Teşekkür ederim gerçekten.
Afiyet olsun şakacıktan.
Teşekkür ederim. Sevgili erkek kardeşim.
Hasibe teyze.
Ay Sahra çok tatlı konuşmuyor mu ya? Hasibe teyze. Ne zaman geleceksin? Kadir, balasket bakalım.
Büyük ihtimal.
Bizim restoran diye söylemiyorum. Yemekler gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle size biraz etrafı göstereyim. Şurada çikolatalarımın tamamını koymayı planlıyoruz. Biraz bugün toparlayacağız ama birkaç tane getirdim. Şöyle bıraktım köşeye. Çikolatalarım da satılıyor şurada. Şöyle biraz etrafı dolaştırayım size. Çok. Şöyle biraz size buranın sisteminden bahsedeyim. Masalar numaralanmış şekilde şurada görünüyor. Herkes kendi şifresiyle giriş yapıyor ve istediği yemeği istediği masaya koyuyor. Masanın üstüne tıklıyorsunuz şifrenizi girerek. Daha sonra masanın istediği yemekleri giriyorsunuz ve 10-15 dakika içerisinde yemek içeriden çıkıyor. Zil çalıyor ve şöyle garsonlar geçip mutfaktan yemeği alıp şuradan çıkıyor gördüğünüz gibi. İçeride çalışan bulaşıkçılar var, aşçılar var. Klasik genelde bütün dinerların sistemi böyle. Masalar şöyle. Evet, sevgili ablam çalışıyor Gizem. Ne yapıyorsun? Hesap kitap. <laughs> Çok yoğun görünüyorsun ya, kıyamam. Sevgili ablacığım, eğer hesap kitap işlerini bitirirse <laughs> çikolata kaynatmaya başlayacağız. Gizem kaç dakika daha var?
Birkaç dakika.
<laughs> İnşallah, hadi bakalım. Sevgili erkek kardeşim etrafı.
Burada ne var?
<laughs> Hazine var orada. <laughs>
Oğlum bunlar nereden geldi?
Çok tatlısın ya. Hemen kokusunu aldı ya. Akşama kokteyl yapalım mı burada?
Oğlum fıstık gibi ya.
<laughs> Çikolata pişirirken içine katarız.
Kokteyl yapabileceğimiz her şey var.
<laughs> Viski var mı?
Kim içiyor bunları burada?
<laughs>
İstemediğin kadar var biz. Bak Apple bile var.
Hadi Gizem, 2 saat oldu. <laughs> 2 saat oldu Gizem'i bekliyoruz ya. Bitsin artık şu hesap kitap, yeter ya.
Aslında görmedin saymadın. Ben gidiyorum.
Dertli dertli çal kemancı. <laughs> Yine ne sıkıntı var Gizmo, de bakalım. Sıkıntı büyük. <laughs> Buraya şarkı koyacağım. Çok güzel, çok sevinecekler. <laughs> El değiştirdik bak. <laughs> Güzel oldu. Başladı mı?
Evet. Bunu kesinlikle koymayacaklar.
Bunun çekimini yapamadık.
<laughs> Çok tatlı görünüyor ya. Gerçekten. Arkadaşlar şöyle çok tatlı bir mekana geldik. <laughs> Ya Kadir çekilir misin? Şurada çok tatlı bir tasarım yapmışlar. Size göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Mükemmel pizza yapıyorlar zaten. <laughs> Şurayı da çekeyim. Pizza yemeyi özlediğimiz için hepimiz pizza yemeye <laughs> geldik. Bakayım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Gizem Hanım geçen benim seçtiğim odayı seçti. Şöyle mavi mavi tasarımlar. Ben de buradaki kırmızı tasarımdaki odayı seçtim. Çok tatlı görünüyor tasarımı. Zaten ablamla birlikte yapmıştık. Bütün resimlerde kırmızı tonlarda. Şöyle çok tatlı bir oda seçtim. Sonunda geldik. Yorucu bir günün ardından. Evet. <laughs> Dışarısı çok soğuk. Gerçekten. Şunları bırakacağım. Bileğimi yormuşlar. Evet, bir önceki videolarda bu evi anlatmıştım size zaten. Ablamla birlikte tasarımını yapmıştık. Burayı kiraya veriyoruz. O videomu izlemek isterseniz bir önceki videolara dönebilirsiniz. Gerçekten çok tatlı <laughs> görünüyor. Bütün artlar, resimler. Çok hoşuma gidiyor burası. Evet, şu an 1,5 saat mesafe uzaktayız. Bu nedenle bugün burada kalacağız. Yarın yine size restoranın içini dolaştırmak istiyorum. Evet, günaydın. Sonunda uyanabildim. Saat 10.30 olmuş. Şaka gibi. Şimdi bir restorana kahvaltıya gidelim. Sevgili ablam şarkı dinliyor. <laughs> Macera dolu Amerika. Saçlarımı toplayayım ve biraz makyaj yapalım. Ne olmuş buna? Dün çekimler gerçekten çok güzel oldu ama yorulduk işte.
Hasibe, rezervasyon alıyoruz şu an galiba.
Efendim.
Hem de bu cumartesi pazara. Bugün ayın kaçı? Ye, yarın ve ertesi güne.
Evet, muhteşem. Verelim. Ve bitti.
Evet. Hazırız. Biraz da şu aldığımız şeftali kreminden sürelim. Evet.
Gidelim şeyleri atalım makineye, örtüleri.
Tamam.
Sonra kahvaltıya gidelim. Döndüğümüzde kurutmadan çıkar yerleştiririz.
Aynen öyle düşündüm zaten.
Çünkü
Sevgili erkek kardeşim. <clears throat> Uyanıp kalkacak mısın? Hadi lütfen. Kalk artık. Kahvaltıya gidelim hadi. Evet, çıkmaya hazırız. Şöyle eşofmanımı giydim ben de. <laughs> Gizem, hazır mısın? Hadi çabuk ol, hadi hadi hadi. Kahvaltıya geldik. Şimdi size şurayı göstereyim. Hah, erkek kardeşim karşıdan geliyor. Bir kahve doldurayım Kadir. Bana da doldur bir tane. Neden beğenemedin mi? Krem de al 2 tane. Bir de erkek kardeşim.
Aradaki farkı yakalayan.
Bir ekstra yumurta koymuş.
Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Kadir, şimdi bu ayrımcılık oldu mu ya?
Bu neye bakıyor bu?
Neden Gizem'e 4 yumurta, bana 3 yumurta? Ha?
Şimdi bu ne demek?
Neye bakıyor?
Gizem sen kilolusun anca doyarsın mı demek? Yoksa seni önemsiyorum dördüncüyü sana verdim.
Bu
Evet, dünyanın en büyük ShopRite'ına geldik şu an. İçeri girip bakalım fiyatlara. Arkadaşlar şurayı size göstermek istedim. Dünyanın en büyük ShopRite'ına gelmişim hiç bilmeden. Buraya yakın olduğu için bu marketi tercih ettim. Biraz etrafı size göstermek istiyorum. Şöyle antika eşyalar koymuşlar yukarı. Gerçekten çok hoş görünüyorlar.
Muhteşem tasarımda ödediğiniz kasalar tren istasyonu gibi ışıklar yakıyor. Gerçekten çok hoş dizayn edilmiş bir ShopRite. Dünyanın en büyük ShopRite'ı kendi elektriğini kendisi üretiyor. Gerçekten inanılmaz muhteşem bir şey. Evet arkadaşlar, videonun sonunu da şöyle kapatayım. Sevgili kız kardeşim pasta yapmış. <laughs> Şöyle çok tatlı bir şeyler yapmaya çalışmış üstüne. Çok süslü olmuş ama çok başarılı bence. Bir de kahveyle birlikte saat geç olmasına rağmen şu an bu pastayı gömeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel görünüyor.
Gözlerine bak.
Sen de mi hastalandın? Seni hasta mı etti? Bak bakayım. Minik Claudie'miz hastalanmış. Aman Allah'ım. Ne oldu sana böyle? Neden hastalandın? Gözlerin nasıl olmuş? Bak bakayım bana. Bak bakayım. Neden hastalandın sen? Bizim tatlımız hastalanmış.
Asıl hasta olan burada. O iyileşti.
Bakayım.